Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Diablo'dayım. Ve bakın burada ne var? Mount'umu sonunda alabildim ve aynı şekilde Server Slam'de videoyu koymadım. Ama Server Slam'de Haşhavan'ı kesmeyi de başardım. Zaten onu kestiğim için bu görselliği diyelim buraya takmış oldum. Mount'u nasıl alıyorsunuz biliyorsunuzdur herhalde. Eğer bilmiyorsanız şöyle söyleyeyim. Act 3'ü tamamladıktan sonra direkt buradaki katedralde zaten bir ana base, özellikle başlangıçtaki ana base'in zaten burası olacak. Kyovashad'da zaten şurada bir eleman duruyor olacak. O elemanda görevi tamamladıktan sonra, yani Act 3 bittikten sonra buraya geliyorsunuz, elemanla konuşuyorsunuz ve yan görev olarak ekranınıza zaten geliyor. Stable'a git konuş diye. Sonrasında artık bilmiyorum, hani eğer ön sipariş verdiyseniz, vermediyseniz 20.000 gold civarında atı satın alabiliyorsunuz. Hani eğer ön sipariş vermediyseniz hani 20.000 gold'a atı satın alabiliyorsunuz. Zaten gold biriktirmek bu oyunda WoW'daki gibi değil. Çok daha basit, görüyorsunuz zaten. Hani 2 milyon gold var zaten, bir şeylere sattığın zaman bak satış değeri mesela diyor ki işte 16.000 falan. Burada 30.000'lik var. İlla ki daha önce Diablo oynamışsınızdır. Eğer oynamadıysanız da bu eğer ilkiniz ise çok güzel denk gelmiş bence. Hikayesi falan gayet güzel, hoşuma gitti. Zaten daha bitirmedim. Act 4 var. Sadece eğer bir tavsiyede bulunabileceksem size o da şu. Benim mesela itemlerim şu anda bok gibi olduğu için ben çok, yani çok demeyeyim de hani abartmayayım da yine de hani zorlandım diyebilirim. Hani moblara tek ata ata gidemedim. Tabii ki de amaç o değil zaten. Hani moblara tek ata ata gitme de şey nasıl diyeyim? Level atladıkça moblar da sizinle birlikte level atlıyor. Böyle olunca da nasıl diyeyim, bir şey oluşuyor. Yani itemlerinizi daha iyi, daha sağlam bir şekilde hani Türkçe karşılığını hani management yapmanız lazım. Yani bakmanız lazım. Neyi kötü, neyi iyi falan. Yani o şekilde ilerlerseniz daha sağlıklı ilerlersiniz. Hem şimdi şey sorarsanız hani ölüp ölüp durdun mu? Yok, öyle bir şey olmadı ama mobları çok ağır kestim. O birazcık, hani hatta birazcık değil bayağı zamanımı aldı. Bakın ben şunu söylemeliyim ki Aslında bir gün, yani bir günden kısa bir sürede level 50'ye ulaştım. Cuma bütün gün boyunca hiç oynayamadım çünkü işim vardı. Akşam işte 10.30'da işim bitti. O zaman birazcık oturdum başına. Sonrasında da yattım. Hani karakterimi falan yarattım. 1-2-3 oynadım hani şeye gelene kadar, ana şehire gelene kadar. Sonrasında yattım, uyudum. Bugün cumartesi başladım. Tabiri caizse hayvan gibi kasmaya ve sonuç bu. Yani. O yüzden de dediğim gibi hani kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız bence, yani bu sadece benim fikrim tabii ki istediğiniz gibi kasabilirsiniz. Hani istiyorsanız yok ben bütün bölgeyi ilk temizleyeceğim öyle gideceğim diyorsan tamam o şekilde yap. Senin kararın, bir şey demiyorum. Ama eğer ki ana görevden başlarsanız o zaman gerçekten avantajlı olursunuz, öyle söyleyeyim. Çünkü mobları da hem daha rahat kesersiniz. Zorlanmazsınız yalnız. Bir de şöyle bir durum da var. Diyelim ki Act 3'e kadar, hadi diyelim ki Act 2'ye doğru ya da Act 2'nin ortasında falan canın sıkıldı karakterinden, tamam mı? Zaten muhtemel hemen hemen herkes şeye gidecek, bakacak. Yani internette hangi char en güçlüsü, hangi şey sağlam vesaire. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla arkadaşlar Barbar'ın bazı build'leri var. Gerçekten hayvani build'ler. Bir de özellikle Rogue'lar. Zaten Rogue'u şeyde de fark etmiştim. Yani o Open Beta olduğunda birkaç tane benim yabancı takip ettiğim yayıncılar var. Onlarda baktığımda gerçekten dedim acaba bu kadar harbiden iyi mi yani? Hani illa böyle meta'ya göre mi oynamak gerekiyor? Yoksa kafamıza göre bir şey yaparsak da olur mu? Ama bu düşünce şöyle hani şey olmuştu. Havada kalmıştı bende. Çünkü beta zaten bitmişti. O yüzden de bir daha da başka bir beta olmayacağı için artık oyun geldiğinde dedim ki herhalde ben Rogue açarım diye düşündüm. Sonra ama Server Slam geldi. Server Slam'de de oynadım ve orada Rogue oynadım. Ve meta'ya göre bir build yapmadım. Kendi kafama göre bir build yaptım. Ondan memnun kaldım. Sonrasında da işte bu Twisting Blade build'ını yaptım. Orada da dedim ki aa dedim bu gerçekten hayvan gibi olmuş. Yani eğer ki oyun çıktığında herhangi bir nerf falan gelmezse o zaman çok rahat bir şekilde hem hızlı kasılır hem çok fazla şeye de gerek kalmaz. Zaten o Twisting Blade'i aldığın zaman eline yani Büyük bir adım atmış olursun. Tabii ki de her şey onunla bitmiyor ama büyük bir adım atmış olursun dedim kendi kendime. Gel gör ki Server Slam'de denedik, baktık, ettik işte. Ama neticede ben Barbarımdan vazgeçmedim. Çünkü Barbar'ı seviyorum yani bu işte çift elli balta olsun, çift elli kılıç olsun ya da işte bu ezici zımbırtı olsun, gürüz, çift el gürüz. Ya böyle kafaları patlatmaya falan hoşuma gidiyor. O yüzden de zaten Barbar oynuyorum. İkinci karakterim muhtemelen ama Rogue olabilir. Ama öncelikle oyunu tamamen bitirmek istiyorum. Yani tamamından kastım sırf hikaye falan değil. Şeyde hani bu toplanılabilir zımbırtılar işte haritayı komple açmaktı vesaire. Burada açmadığım yerler var. Belki Act 4'le birlikte açılacak. Hatta şu aşağılar hani şuralar falan var. Yani o yüzden muhakkak bir de bu bölgede mesela yan görevler, işte şeyler, zindanlar. Mesela bazı zindanlar var. Mesela bu sadece druid için diyor. Ama yine de tamamlamak istiyorum yani. Bakarsın yarın öbür gün canım druid çeker. Druid oynamak isterim. Direkt zaten bir avantaj elde etmiş olursun. Çünkü bir karakterinle topladığın bu dungeon'daki şeyleri sanıyorsam bir bakayım. Sanıyorsam bir dakika burada yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Ama eğer yanlış hatırlamıyorsam her şey, bütün karakterler içinde geçerli oluyor diye biliyorum. Yanlışsa düzeltirsiniz zaten illaki. Çünkü zaten dikkatli takipçilerim var benim. Böyle ben yanlışlıkla bir şey söylediğim zaman veya yanlış bir şey söylediğim zaman düzeltenler var sağ olsunlar. Bunu da düzeltirsiniz eğer yanlışsa. Ama eğer yanlış değilse dediğim gibi büyük bir avantaj. Tek %100 emin olduğum bir şey varsa o da bu atla ilgili. Atı açtıktan sonra yani Act 3'ü tamamladıktan sonra diyelim ki karakterinizden hani Act 3'ü tamamladınız, atınızı aldınız, karakterinizden sıkıldınız, istemiyorsunuz oynamayı, başka bir karakter açmak istiyorsunuz. Açtığınız an at var. Yani atınız o account wide. Onu buradan kesin olarak söylemiş olayım. Eğer başka bir sorunuz varsa veya aklınıza takılan bir şey varsa, benim şu anda aklıma gelmeyip ama sizin aklınızda olan bir şey varsa yorumlarda sorun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.